Teknofest iki bin yirmi üçü ilk üç günde dokuz yüz yirmi beş bin dört yüz otuz yedi kişi ziyaret etti güncel rakam doğrultusunda ve bugün Teknofest'te dördüncü gün görmüş olduğunuz gibi Atatürk Havalimanı'nda yoğunluk devam ediyor. Özellikle çocukların yoğun ilgisi var Teknofest'te her sene olduğu gibi. Bu sene altıncısı düzenleniyor İstanbul'da Atatürk Havalimanı'nda. Özellikle çocukların ilgisi olduğunu söyledik. Buraya geliyorlar ve uçaklara dokunabiliyorlar. Zaten bir çocuk gelsin uçağa dokunsun mottosuyla yola çıkılmıştı. Ee, Teknofest Yönetim Kurulu Başkanı Selçuk Bayraktar özellikle bu cümlenin altını çizmişti. Şu anda görmüş olduğunuz gibi hava gösterileri yapılıyor. Sabah saatlerinden itibaren zaten başlamıştı hava gösterileri. Bayraktar T B iki, Gökbey, Solo Türk, Anka, Hürkuş, Türk Yıldızları gibi pek çok gururumuz hava gösterilerine sabah erken saatlerinde başlamış ve devam ediyor. Yarın son gün Teknofest'te bu gösteriler devam edecek ve daha yoğun bir kalabalık olacak yine bugün ve diğer günlerde olduğu gibi. Vatandaşlar geliyorlar ve tabii ki burada yapılanları inceleme fırsatı buluyorlar sergi alanında. Teknofest iki bin yirmi üç teknoloji yarışmaları elbette ki devam ediyor. Bu önemli. Özellikle bu yıl üç yüz otuz üç binden fazla takım ve bir milyondan fazla yarışmacı başvuruda bulundu. kırk iki ana yarışma kapsamında. Onu söyleyelim. Bu teknoloji yarışmalarıyla gençler, çocuklar, takımlar ve bir milyondan fazla kişi başvuran burada hayallerini gerçeğe dönüştürmek ve en iyisi olmak için mücadele ediyorlar. Tabii ki gençlerin başarılı olması açısından ve kendilerine özgüven kazanması açısından bu teknoloji yarışmaları önem taşıyor. Ee, burada e, bu projelerle sahne alıyorlar. E, şunu söyleyelim, ön eleme aşamasını geçen, burada Teknofest kapsamında düzenlenen teknoloji yarışmalarında ön eleme aşamasını geçen takımlara otuz milyon liranın üzerinde bir malzeme desteği de sağlanıyor ve Teknofest'te yarışıp dereceye girmeye hak kazanan takımlara da on üç milyon liranın üzerinde ödül veriliyor toplamda. Onu söyleyelim. Evet, Teknofest'in bugün dördüncü günü, yarın Teknofest'in son günü. Bu sene altıncısı düzenleniyor İstanbul'da Atatürk Havalimanı'nda. Kalabalık ilgi yine her zamanki gibi var Teknofest'te, yoğun ilgi sürüyor. Dördüncü gününde de gördüğünüz üzere diyelim ve buradan sözü size bırakalım.